Opel Combo'nun içinden herkese selam arkadaşlar. iki bin yirmi bir model bir beş dizel Opel Combo ile beraberiz. Ee, bir beş dizel E A T sekiz şanzımanlı bu araç. Şöyle koltuğu biraz daha geri alayım. E A T sekiz şanzımanlı arkadaşlar. yüz otuz beygirlik üç yüz Newton metre torka sahip. Güzel bir araç. Ee, bu araç bildiğiniz üzere arkadaşlar birçok markada üretiliyor. Ee, ilk başta işte Citroen, Peugeot ile başladı. Sonradan Opel de onlarla beraber zaten üretildi. Ee, Stellantis grubuyla başladı. Sonradan Fiat da dahil oldu Stellantis gruba. Şu an Fiat Doblo'da aslında aynı, e, bunlarla. Toyota Proace City de aynı. Yani beş altı tane araç aslında beraber olarak üretiliyor artık. Onun sebebi de muhtemelen, e, maliyet konusunda birazcık daha, e, kısabilmek, e, firmalar, e, daha iyi bir sonuç elde etmek için böyle bir şey yapıyorlar. E, dediğim gibi arkadaşlar bu araç bir beş dizel yüz otuz beygir, e, üç yüz Newton metre torka sahip. Ayrıca bunların manuelleri de var. Ee, daha boş paket olanlar, Essentia'lar. Bu araç Edition donanım seviyesine sahip. En basitinden otomatik vitesi var. E A T sekiz şanzımanlı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Boş paketini alırsanız yüz iki beygir oluyor. Bunlar yüz otuz beygir. Ee, boş paketin otomatiği yok. Otomatik direkt bu paketten başlıyor arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Ee, muadilleri mesela Caddy var. Ee, Caddy de zaten Ford Tourneo Connect ile beraber üretilmeye başlandı. Ee, onların ikisi de öyle bir ortaklık yaptı. Artık çoğu araç birbiriyle içli dışlı ortak. Ee, hem maliyet hem de aynı gruba dahil oldukları için böyle, e, uygulamalar gözetiliyor. Biraz bu araçtan bahsedeyim arkadaşlar. Araç kullanım olarak çok rahat. Çok keyifli, güzel bir araç. Şöyle söyleyeyim, aracın kullanımı çok rahat. Yani otomobil hissiyatını yakalatmaya çalışmışlar bu araçlarda. Gerçekten de öyle. E, bu araçta E M P iki platformu var ön kısmında. Yani ön tekerlerin o kısmı e, bildiğiniz e, Opel Grandland ile aynı. E, burada da işte binek hissiyatını yakalamak için yapılmış bir şey bu. E, arka kısmı tabii ki daha farklı, daha e, yüklemeye vesaire uygun olsun diye daha farklı bir hissiyatla yapılmış. E, bu araçlar nihayetinde yük taşıyacak. Artık e, Ö T V muafiyetinden daha az Ö T V ödendiği için aileler çok tercih ediyor ve binek araçlara çok yaklaştı. E, böyle de bir talep olduğu için üreticiler binek araç gibi yapmaya başladı bu araçları. O da aslında e, tüketicilerin işine yaradı. E, bildiğiniz bir otomobil gibi kullanabilirsiniz bu aracı. Tabii ki yine e, kamyonet geçtiği için yüz on kilometre saat sınırlaması var. Binek araçların yüz kırk kilometre ile gittiği yerde. E, buna dikkat etmeniz lazım. Arka yaşam alanı çok güzel bence. Çok kullanışlı. Arka camlar da elektrikli. Şurada gördüğünüz gibi dört cam elektrikli. Ee, yaşam alanı çok güzel. Şimdi şöyle bir detay var artık. Bu tarz araçlar, ticari araçlar e, bagajla yaşam alanını ayıran bir separatörle, yani ayraçla geliyor. E, o ayraç olduğu zaman da arka koltuklar çok dik. E, alır almaz genelde onu söküyor insanlar. Çünkü yaslanma ihtimaliniz olmuyor o zaman. O da hoş bir detay değil bence. Ama mecburiyetten ötürü sonuçta yük taşıyacağı için arkadan koliler vesaire düşmesin diye böyle bir separatör, yani ayraçla sunuluyor bu tarz araçlar. E, kullanımı rahat arkadaşlar. Ortada ekran var. Kablosuz Apple CarPlay'i destekleyen gayet güzel. Burada bir böyle gözü var. Kocaman, derin, yani e, bu tepede kocaman gözleri var. O da çok güzel bir detay. E, ben onu da çok beğendim. Zaten e, Doblo vesaire hepsi bu tarz artık. Raf raf, yani her tarafından bir göz açılıyor. Şurada da böyle iki üç tane gözü var. E, şanzıman çok güzel arkadaşlar bu arada. Yani E A T sekiz, yani Aisin üretimi zaten Japon. E, ben çoğu P S A grubu araçlarda da e, bunun altını çiziyorum özellikle. E, Aisin üretimi E A T sekiz şanzıman bence son yılların en iyi şanzımanlarından biri. E, çünkü şöyle bir şey var. Neredeyse çift kavrama gibi vites atma hissiyatı. Kayıpsız ve çok sağlam. Yani tam otomatik olduğu için e, çift kavramalı araçların derdiyle uğraşmıyorsunuz. O açıdan da çok güzel. E, hele ki böyle bir ticariye bunun sunulması da farklı bir güzellik olmuş. Şu şekilde şanzımanın e, Ayırıcı. Artık böyle seçiciyle geliyorlar. Yani herhangi bir vites kolu yok hiçbirinde. Manuel modu var tabii şuradan. Manuele bastığınızda devam edebiliyorsunuz. Burada kulakçıklar var. Kulakçıklarla vites düşürüp alçaltabiliyorsunuz. Mesela tabela okuma var bu araçta. Tabela okuyor siz giderken. Görüyorum onu da göstergeden. Ee, böyle de güzel detayları var. Genel olarak yol sesi alıyor arkadaşlar ama aracın üstünde şu an kış lastiği var. Ee, ben biraz da ona veriyorum bu hissiyatı. Aynalar çok güzel. Hiçbir ölü alanı yok diyebilirim. Neredeyse her tarafı görüyor. Bu da güzel. Şöyle birazcık fazla bastığımızda hemen cevap veriyor bize. Yani dizel aracın güzelliği arkadaşlar. Bu tarz ticarilerin, ben her zaman bunu savunuyorum tüm videolarımda. Ee, dizel olması lazım. Yani alternatifi bence pek uygun değil. Beygir olarak aynı gözükse de e, tork olarak benzinli araçlar e, anlık tork olarak, hele ki böyle yük taşıyacak veya işte esnafın ticari amaçla kullanacağı bir araç için e, tork en önemli etken. Benzinli turbolu araçla bu iş tam olmuyor. E, tamam, benzinli turbolu araçlar da torkunu uzun vadede verebiliyor ama uzun devir bandında verebiliyor ama e, son hıza katkısı oluyor onun. Son hızla bizim çok bir işimiz yok. Eğer e, ticari amaçla kullanacaksak ve yük taşıyacaksak bizim işimiz, e, önceliğimiz daha doğrusu tork. E, bu araç gerçekten o açıdan güzel. Mesela kedilerde iki sıfır T D I motor bulunuyor. yüz, yüz yirmi ikilik. Bunlar yüz otuzluk ama Caddy bunu geçiyor. Kalkış videoları var veya işte ufak drag roll videoları var, denk gelmiştim. E, kalkışta şöyle ufaktan bu önde gidiyor. Ve tabii ki D S G'nin de ufaktan bir boşluğu var. E, gaz algılaması bence E A T sekizin her zaman tam otomatiklerin daha güzel. Ondan dolayı kalkışta Opel Combo Caddy'yi çok az da olsa geçiyor. Sonradan Caddy tabii ki hacmin de avantajıyla geçiyor onu. Ama bu da tabii ki şöyle bir olay var arkadaşlar. Bu araçlar bir beş hem vergi açısından avantajınız var Caddy'ye göre hem de yakıt açısından. Ee, bu araçla ortalama yani altı bandında rahatlıkla gezebilirsiniz İstanbul içinde. Ee, Caddy ile bu değeri yakalamak bence biraz zor. Çünkü onlar iki sıfır, yani sonuçta belli bir potansiyeli var. Ee, çok az yaktırabileceğinizi düşünmüyorum. Yani ortalama yedi buçuk bandında olur o da, yedi buçuk sekiz bandında, yani sakin kullanırsanız işte bir tık daha aşağı çekersiniz. E, bu araç her zaman yakıt konusunda daha mantıklı.
Dediğim gibi yani tasarım olarak çok güzelleşti bu arada. Hani insan alacak olsa bu aracı hangisini alacağını karar veremez. Çünkü Opel'de var, işte Peugeot'da var, Citroen'de var, e, Toyota'da var, Fiat Doblo var zaten artık hani e, insan düşünüyor hangisini alsam vesaire gibisinden. O konu da birazcık insanın kafasını karıştırıyor bence. Ama sonuçta güzel araç. Hangisini alırsanız alın zaten motor şanzımanı aynı. E, hepsi çok mantıklı. Bunların da camları elektrikli arka camlar. Yani kelebek şeklinde değil, tamamen aşağı inebiliyor. Bunu ilk Doblo'yla e, yaşamıştık. Yani iki bin on bir on iki yıllarında, iki bin on yılında bu yanlış hatırlamıyorsam Doblo'nun üçüncü nesli oluyor. Evet, üçüncü nesil Doblo çıktığında e, o tasarım e, kelebek camdan tamamen binek araç gibi aşağı kadar inecek şekilde olana dönüştürülmüştü. Bu da öyle. Tabi Doblo'larda bağımsız vardı arkadaşlar o dönem. Artık Doblo bağımsız değil, tor- torsiyon. Çünkü bunlar torsiyon çubuklu olduğu için onlar da öyle. O şekilde ilerliyor. İç hacim olarak çok güzel, çok geniş. Yani S U V hissiyatı var. Neden var? Ee, yüksektesiniz ve kör noktanız az. Bu açıdan var. Tabii ki e, aerodinamisinin ve dinamikliğinin bir S U V ile boy ölçüşmesi beklenemez. E, sonuçta rüzgara ciddi bir direnç gösterecek bu araç yüksek hızlarda. Şöyle sola geçelim. Bakın mesela dip yapmadım daha ayağımı. yüzde yetmiş gazla bu şekilde. Mesela şöyle biraz frenleyelim. Tekrardan biraz yapalım. Şu an dip yaptım. Çok güzel arkadaşlar aracın performansı. Hani performans açısından hiçbir şekilde düşünmezsiniz. Yani acaba şöyle mi böyle mi? Mükemmel bir performansa sahip. Çok kullanışlı. Süspansiyonları da yumuşak yani. Hani konforsuz da değil. Yani yumuşacık. Aracın ne kadar esnediğini görebiliyorsunuz şu an. İlk müsaitlikte sağa geçeceğim çünkü burası tıkandı. Yani bu aracı alıp e, ailecek binenler çok, e, bence çok da mantıklı yani. E, her yıl muayene olayı oluyor. Onun dışında yani uygun fiyata donanımlı bir araca binmiş oluyorsunuz. Muadillerine göre donanımlı oluyor. Ya da şöyle bir olay oluyor. Eski bir araç alacağınıza daha yeni bir güncel araca kavuşmuş oluyorsunuz. Bunda şeritte tutma olayı da var arkadaşlar. Yani tam bir şurada onun da tuşu. Şerit takip gibi değil de yani şeritten çıkarmıyor sizi. Çıkıyor, çıkarırken içeri sokuyor. O şekilde.
Yani çok ciddi bir olayı yok. Şu kamyonetin yanında mı dursam? Çünkü güzel bir gölgeleme yaptı. Bayağı güzel hissettirdi şu an. Güneş gözümü almaya başladı. Arkadaşlar tam da iş çıkışı saatindeyiz şu an. O yüzden çok hızlanmasına vesaire bakamıyoruz maalesef. Genel hatlarıyla aracı tanıtmaya çalışıyorum size. Ee, bu zaten bu motor arkadaşlar birçok araçta da kullanılıyor. P S A grubunda çok kullanıldı bir beş Blue H D I. Bunlar da böyle egzantrik zinciri problemi duyuyorum son zamanlarda. Nedir arkadaşlar? Siz de e, kullanıyorsanız var mıdır böyle başına gelen birisi? E, veya böyle bir olay başınıza geldi mi? Blue H D I motorlu aracı olup. Bunu da öğrenmek isterim açıkçası. Ben motor genel hatlarıyla beğeniyorum. Fakat böyle bir sorun da duyuyorum yani egzantrik zincir arızası diye. Ee, onu da tabii öğrenmek lazım. Nasıl bir şey olduğunu. Bir de AdBlue tankı arızası vesaire diyenler vardı. Ee, tabii belki, belki bazı versiyonlarda olmuş olabilir. Ben genelde üç bin sekizlerde vesaire duyuyorum o sorunu. Ee, belki bunlarda çok yoktur. Sonuçta bazı araçlarda olabiliyor. Aynı motorlu olsa dahi bazı araçlarda oluyor, bazılarında olmuyor. Böyle bir durum da olabiliyor. Gösterge de güzel arkadaşlar. Ondan bahsedeyim biraz. Çok sade. E, full paketlerini alırsanız tabii hayalet var. Bu arada bu araç makyajlandı. Son kasanın daha güzel makyajlı. Böyle direksiyonu eski yedi kasaların direksiyonu gibi iki koldan tutmalı. Ee, ekran vesaire, hayalet hepsi daha güzel oldu. Diğer tabii modeller de öyle. Peugeot'unki vesaire hepsi güncellendi. Ee, diyeceklerim şimdilik bunlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, şimdilik videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.